Evet sevgili YouTube, hoş geldiniz. Bugün sizlere hem özel bir video olacak hem de benim için özel güzel bir e, anlamı olan bir video olacak inşallah. Hem de solo bir ranked maç atacağız sizle beraber. Arkadaşlar, Ubisoft Partner programına katıldım. Artık bundan sonra içeriklere gelen yeni sezonları falan önceden erişim hakkı vesaire tuhaf güzel güzel tarafları var. Onlara katıldık. Diğer farklı gelen oyunlarına da önceden erişebiliyoruz diye görüyoruz şimdilik. Herhangi katılabildiğimiz şeyleri önceden paylaşabileceğiz ve bu videoya attığımızda şu anda kanalımız dört bin kırk altı takipçiye ulaşmış. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sonunda dört bin takipçiye ulaşabildik. Umarım daha nice nicelerine böyle yüzlere milyonlara gideriz inşallah. Ee, şöyle lafı daha uzatmayayım. Bu böyle güzel şeylerimiz var. Detayları vardı. Tekrar teşekkür ediyorum herkese beni desteklediğiniz için. Yavaş yavaş daha farklı güzel içeriklerle karşınıza çıkmaya çalışacağım. Emre ile olan doğu videolarımıza gösterdiğiniz e, desteklere teşekkür ediyoruz. Ayrı ekstra izleniyor. Emre'ye tekrar duo serilerimiz, solo serilerimiz, maçlarımız devam edecek. Görmek istediğiniz içerikleri paylaşabilirsiniz. E, bu sistemin içerisinde düzenlenen turnuvaları falan co-stream yani böyle sunabiliyoruz da. Ethem abiyle birlikte sunabilme şansımız varsa e, Ubisoft'la vesaire görüşüp bunu tekrar detaylarını öğreniriz. Belki birlikte sunduğumuz maçlarımız falan olabilir. Böyle daha size Challenger League, Pro League maçlarını sunmaya çalışırız. Güzel anılar, hatıralar olabilecek böyle epik maçları sunmaya çalışırız. Bir onları tekrardan bilgilendirmesini alırım. Umarım hoşunuza gider. Şöyle maça geçelim. Kendinize iyi bakın bakalım. Evet, bu sefer bambaşka bir content olacak. Emerald Plains. Hiç kimse bu map'i sevmiyor. Bu map'i mesela size sevdirebilecek bir solo serisi olur umarım. Ya da solo videosu olur, öyle söyleyeyim. Olabildiğince hem atak başlıyoruz. Olabilecek en zor senaryolardan birisi Emerald'da atak başlamak. Çünkü çok fazla takım koordinasyonu, bölgesel itekleme gerektiriyor arkadaşlar. Yani bir bölgeyi aldınız, ondan sonra orayı koruyup sonra yavaş yavaş eski Rainbow gibi kademeli iteklemeniz gerekiyor. Zaten çoğu kişinin yaşadığı sorun da bu oluyor. Solo'da bunu yapma olasılığı neredeyse çok yok. Biz de bunun için ne yapabiliriz? Şimdi göstermeye çalışacağım size. Ee, solo serimizde en çok Ela'yı konuşmuş herkes. Ela gerçekten güçlü. Ee, hani ne oynayabilirizleri çok tartışıyorduk. Hani benim gözlemlediğim şu anda Vigil gerçekten birinci sıraya girebilecek şekilde güçlü. Ee, Dokkaebi banlı değil şu an. Atakta bizim işimize yarayacak. Caveira ve Vigil çok güçlü solo defans tarafında. Atakta ise Dokkaebi hala en güçlü birinci sırada. Dokkaebi şu an açık. Dokkaebi ile neler yapabiliriz? Hani nerelerden sızabiliriz? Hangi taraftan girsek iyiyiz? İnterrogasyon yeme olasılığımız da düşük bu maç. Gayet güzel bir maç olacak. Ayarlarımı soran, soran arkadaşlar da oluyor. Şu an hem videoyu güzel gözüksün diye böyle kullanıyorum. Bütün ayarlar neredeyse ultra. Zaten maksimum böyle kullanmanız lazım arkadaşlar.
E, gerisini yükselttiğiniz zaman şu reflection falan da açmanız, hani parlamaları falan çok seviyorsanız açılabilir ama e, en stabil ve en yüksek görüntüyü alabilmek için böyle refleks teknolojisini kullanmıyorum arkadaşlar. Şu an Custom Windows'da kullanmaya başladım. Bununla ilgili detaylı bir video gelecek. iki üç tane farklı ayarları da var. Onları da tam test edip size paylaşmayı düşünüyorum. Ee, onların da detaylı videolarını takip ederek erişebilirsiniz. Sensitivity'm şu an değişmiş. Onu da bir hemen düzeltelim. Şu an dört yüz D P I on iki bantlarında oynuyordum en son. elli sekiz yüz iki. Low A D S'i beceremedim arkadaşlar bu arada. Low A D S'te e, aim kaybı yaşıyorum. Hani aç kapa aç kapa vurmak bana zor geliyor. Ve sıkıntı çıkartabiliyor. O yüzden bir tık daha nasıl bir video olacak bakalım. Evet, güzel. Hadi bakalım. Flash'la oynayabiliriz. Rakipler bu taraftaymış. Bizim e, buranın altından girip bu civarlardan bir yerden girip Green Stairs'ın en üstüne çıkıp huntlamamız gerekiyor. There's spawn peek guys. One here. Buradaki camın yeri burada bir yerdeydi. Onu vurursak round başı. Valla. Yok, nereye gitti lan? Who did you kill, bro? Dog. Thank you, thank you. Can you hold this drone, guys? Someone here. Vigil'in altımızdan gelme olasılığı var ama.
Maybe you can get the cams.
Nerede lan Vigil?
Oyunun sesleri gerçekten inanılmaz kötü ya arkadaşlar. Oyunun sesleri terrible ya. Korkunç yani gerçekten oyunun sesleri ya. Dokkaebi'yi işte ekstra hızlı kullanmamız gerekli. Takımın ölmemesi gerekli ki biz biraz hızlı atak yapabilelim. Isınmadan girdiğim için de bir tık eğimsel sıkıntı yaşıyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak. Adamlardan bir kişi düştü. Gayet iyi. Takımın biraz erken düşmemesi gerekiyor. Kontrollü pushlamamız gerekiyor biraz ama oyunun sesleri çok fazla olduğu için şöyle biraz kısacağım. Zaten sesler tam düzgün çalışmıyor. İşte ise bizim kafamız da artmasın. Şöyle yetmiş bantları iyi. Normalde hi-fi ve ee, yüksek ses bantlarında oynadığımızda bir sıkıntı yaşamıyordum yüz bantlarında. Şu an bunu da yaşadığımızı gördüğümüze göre ayarlar tamamıyla terrible arkadaşlar. Ses, ses, sese güvenerek oynamayacağınız yani oyunu. Biraz daha C S kafası, böyle adam her an her yerden peekleyebilirmiş kafası düşünüp peekleyerek agresif oynamamız gerekli. Olabildiğince hızlı girip patlayıp oynamamız gerekli. Tekrar buradan gitmeyi tercih edebiliriz hızlıca. Bu sefer drone save'lesek daha rahat oynarız. Ee, ki gidip birilerini huntlayabilelim. Dokkaebi gayet iyi aslında başlangıç için ama bu Doc burayı seviyor. Her el buradan spawn atmaya çalışıyor. Spawn peek on here guys. Şöyle bunu bir alırız. Çok güzel. Phone is calling bro. One guy top green I think. He's on pink also. Böyle kamera. You can go flank up the green bro. I can call. Calling again. Yok kanka ne yapıyorsunuz ya? Where is the frost bro? Bro, give the call, hello. Oh my god, this is too late bro.
Info fucking noob team.
Çok yavaş info veriyor abi takım ya. Daha doğrusu vermiyor yani.
Why we not going breach something, guys? Like, we taking operators but we not supporting the breacher. Everybody's coming on my spot and you fuck gameplay, guys. Just this is amazing, seriously. Yani ee, yani saçmalık ya.
Up and play.
Yani gerçekten zekasızsınız ya. Zekasızlık seviyesi maksimum yani. Yani bunda da şöyle bir şey var. Dokkaebi'nin silahlarıyla fight kazanmanız çok zor. Hani tarayan bir A R silahınız olduğu zaman daha fazla gunfight kazanma olasılığınız var bu arada. Ee, istatistiksel olarak ben kendi hesaplarımda baktığımda D M R'larla kill'im daha az. D M R'lı operatörlerle oynadığım silahlarla fight kazanma olasılığım daha az. Niye? Çünkü tarayan bir silaha karşı koymanız çok zor. Team play oynadığınız zaman ama kazanmanız daha kolay. Hani team play'de çünkü iki vurduğunuz zaman takım arkadaşınız bir tane dandik mermiyle vursa bile ölüyor her türlü. Ee, dikey yardıma gidebiliriz belki diyeceğim ama duvar açabiliriz mute'u direkt alabilirim. Herhangi bir tutabilecek gadgetları yok. Duvar açmaya oynayalım. Monty'nin arkasından vurmaya çalışabiliriz. We can breach the wall and we can push with Monty, guys. Kitchen'ın en yakın tarafı hangisi tarafa da hatırlayamadım. Bu tarafta bir yer olması lazım ama. Ha, buradan da yakın gerçi. Hem Osa'mız var hem Monty'yi koruyarak hem şeyi koruyarak rahatça vurabiliriz. Default kameraları kırmamız önemli. Ki biraz darlamasın adamlar bize. Çok very low. Can you try to breach, bro? I can take the mute charge.
They are mute jammers.
Yeah, I will take it. Just breach.
Then destroy them.
Wait.
Just shoot one headshot there and they gone.
You can breach.
No, I cannot.
Now it's open.
Working.
Open up.
Monty, can you push with us?
I'm a one man army.
Maybe one
Monty yardıma gidebiliriz yukarıya. Monty gidiyordu oraya.
Is everybody on site guys, do you know? Can you hold my drone, Monty? One upstairs guys, one upstairs. One guy upstairs bro, can be shit sure. Nice. Yani adam ağzımızın değil böyle kulağımın içine falan girseydi de hiç duymasaydım ya. Saçma salak bir oyun ya. Şu oyunun şu sesleri var ya, beni gerçekten çıldırtıyor arkadaşlar ya. Yani çalışan mühendise harbi ağır küfür etmek istiyorum ya. Yani bu kadar kötü yapılamaz be kardeşim. Bu kadar yapma, yapmamış ki yani. Yapmadığıyla aynı yani. Çalışan kimse yok herhalde. Yani bu kadar kötü olamaz abi ya. Bu kadar kötü olamaz yani. Her neyse, defansta vigilimizi çekelim. Bossçi artı refleks yine. Rom tarzı olabildiğince rakibi düşürmeye çalışıyoruz. Şu an ee, Copper bir elo'dayız bu arada. Vigil'in Bossçi'si bütün herkesi tek atıyor şu anda. Body vursanız bile. Ee, o yüzden aşırı güçlü. Vigil'i tercih edebilirsiniz abi soloda. Ee, atakta da Zero'yu da tercih edebilirsiniz ama yine team play. Mesela biraz önceki eş kullandığımız yerde ee, şeyi atıp Zero kamerasını atıp direkt mute'u çekebiliriz mesela. Sonra içeriye birkaç tane gadget atıp kameradan info alıp peekleyip içeri jumplayıp vurabilmeye çalışabiliriz. Biz bu taraftan gelen adamları darlamaya çalışabiliriz. Buradan gelen birileri illaki olacaktır. Onları vurursak rahat bir şekilde oynarız. Vigil'de olabildiğince drone hunt yapmak da önemli. Ki adamlar drone'layamasın. Mesela baktığımızda bu taraftan gelecekleri belli. üç tane bu, bu bölgede drone kırdık. Belki save'leyebildikleri drone vardır illaki. Bu tarafı da reinforcelarsak özellikle bu map'te. Normalde geniş roam'da sadece villada ve bu map'te kullanıyorum bu arada geniş roam reinforce'larını. Çünkü bazı yerlerde site'e reinforce etmiyor ki takım reinforce atmadığı için buralarda kullanabilirsiniz rahatlıkla. Burada şu odadan gelebilecekler sadece ya da bu cam, buradaki camlardan veya şuradaki hallway'den gelebiliyorlar. O yüzden bakalım ne yapacağız. three, two, or guys coming here.
O ne oğlum, adamlar içeri girmiş lan.
Uh,
He's on my dead guys. Neyi satıyorduk? He's on ping. Number four guys. He can shoot from here. He's coming to the door. He is again here. Around number four guys. Direct on ping. Around here. On ping. Standing on ping. Mira, you can wallbang. He's lo he looking at you. He's nice.
good job.
Yani döne döne vurduk ve sensim şöyle söyleyeyim, yaklaşık üç dört gündür bu yeni gelen e, Delta For Delta Ops oynuyoruz. Delta Force mı artık? Delta Force Hawk Ops oynuyoruz. Bayağı manyak ya. Rankımız da yaz. Bizi reportlamaz. Ama sensitivity'm anormal tuhaf geliyor bu arada ya. Ben ondan vuramıyordum bu arada biraz önce, onu fark ettim şu an. Bir saniye. Bu sens hızlı lan bu arada. Ben bin altı yüz D P I mi oynuyorum ki acaba diyeceğim ama. Bir saniye. Bu da hızlı oğlum. Ben sanırım arkadaşlar sekiz yüz D P I ile on iki on iki oynamaya çalıştığım için biraz önce recoil falan tutamıyorum bu arada. Ama flickler nasıl gidiyor? Çok şöyle zınk diye yapıştırıyoruz ya. Ha, burası geniş tutabileceğimiz taraf. Tamam. Yine aynı şekilde buradan tutabiliriz arkadaşlar. Buradan. Bu civarların gelmesini tutarsak ki gördüğünüz şeyden adam içeri girmiş. Buradaki camdan. Hiç duymuyoruz bile yani, algılayamıyoruz hangi camı kırdığını, nereye kırdığını.
Biz de diğer doklar gibi green'i falan tutabiliriz burayı. Fiziksel bile tutabiliriz. Güzel vurdu Vigil. Nice. Bir kill daha geldi başlangıçta. Alo, telefona bakın. Şöyle yedi yedi oynasam tam ideal gibi. Şu an kaç D P I oynadığımı hatırlamıyorum. Yüksek ihtimal High Sense oynamışım bu arada. Çünkü net şu an sensitivity'den anladım üç yüz altmış atmaya çalışınca. Biri alttan geliyor şu an. Şuradaki merdivene tırmanıyor bu arada. Onu duyuyoruz. Mesela nasıl duyuyoruz bunu? Dibimize gelen adamı duymuyoruz. Merdivene tırmanan adamı duyuyoruz arkadaş ya. Şu Sion'un camını açıyor. Telefonumuzu kapatıp Dok'a bir vurursak rahatız. Hello guys.
On ping, Montagne.
I'm coming support bro, don't die please. Can you help?
Montagne on ping. On ping.
Let's go. Perfect bro.
Well played.
Atakta biraz gergin başladık ama defte güzel çevirdik. Yani burada işte gördüğünüz gibi bakın, sensitivity'den tutun, takımın oynayışı, sizin oynayışınız, burada işte o kadar çok etken madde var ki aslında oyununuzu etkileyen, sizin kazanmanızı kaybetmenizi etkileyen çok etmen var. Ee, ataktaki sorunumuz bir, oyunun seslerinin gelmemesi, güvenememek. Yani şöyle düşünün. Mesela Emre'nin yayınlarını veya solo maçlarını izlediğinizde denk geliyorsanız şeyler oluyor. You can maybe go kitchen guys. Lesion bir de defansta en güçlü charlardan bence şu anda hala. Ee, Lesion Melusa'ya şu anki yeni gelen mid buff'la oynanabilir şekilde bu arada. Ben solo'da bunları tercih ediyorum genellikle yüksek hero'da. Ee, veya işte dediğim gibi Melus'un şeyi de avantaj oluyor. M P beşin ve artı pompalısının olması çok rahatlatıyor. Bayağı tuhaf operatörler var. Yani defansta şöyle dört beş tane güzel operatör var. Böyle solo taşıyabileceğiniz operatörler. Vigil rahat taşıtıyor. Doktorla mesela böyle yanına bir secondary pompalı lazım size arkadaşlar, anladınız mı? O genellikle oyununuzu taşıtan şey oluyor.
Mesela orada yüksek ihtimal Montaigne kurdu ama psikolojik baskıya girdi. Diğer arkadaşlarını koruyamadı mesela. Dokkaebi zaten keko. Orada piksel açı tutmuş. Zaten aslında avantajlı olan o. Dokkaebi'nin yaptığı doğru ama sürekli aynı yerden ateş etmek mantıklı değil arkadaşlar. Bu sürekli pozisyon değişmeniz. Çünkü bombayı kurmuşsun, daha off angle bir yere geç. Ne bileyim Nomad'e yardıma git, Monty'ye yardıma git. Kapıdan girebilirsin yani. Bana bir smoke at, bir flash at, beni dodge'la git yani, anladın mı? Bu oyun grafikleri hangi de güzel duruyormuş. Yani ben böyle hiç oynamamıştım uzun zamandır. Beğendim. Allah oradaki camı açmıştı. Bu taraflardan gelen olabilir illaki. Buralarda yavaşlatmayı oynayabiliriz. Özellikle burada üst katı kaybetmememiz önemli arkadaşlar ama ara katlardan da tutma şansımız var. Çünkü
Amaru on ping. On ping three.
Where's the Amaru?
Amaru was bomb spot A.
Bro, one guy on your under you, bro. One guy on pink. You can kill. Wait, bro. Shoot here, Vigil. One pink. He's in small room, small room. Other inside.
Here on ping.
He's planting on red pink, bro.
Planting on ping.
Crouch. Nice. He's on small room, bro. Cafeteria. One pink. Amaru shotgun and S M G, bro. You got this.
Ping him.
Okay, okay. He's, he's on small room. We can maybe rotate the other somewhere.
Hit.
On ping coming.
He's picking, picking, picking.
Take it now.
Crouch. Red pink indoor, closing, pushing. He's again small room. Takım arkadaşınıza infonuz kazandırırsa kazandırır arkadaşlar. Burada Vigil'in aim'ine ve positioning'ine kaldık şu anda. Güzel pozisyona geçiyor bu arada. Güzel sağa geçmesi. We have the store, bro. Nice.
Well done.
Well played, guys. Pompalıyı alam, içeri sokam, adamı vurmayam. Emerald Plains maçıydı. En zor senaryoda neler olabiliyor? Yani tek ricam var. Ubisoft lütfen sesi düzelt ya. Lütfen abi. Yani sesi düzeltsin. Harbi diyorum. Yani Plat Diamond hile gelmediği sürece çok rahat zorlanır arkadaşlar. Yani takım arkadaşlarınızın önemi de çok fazla ama Bence gayet güzel bir maçtı. Umarım öğretici olmuştur biraz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ses olsa çoğu iki yerde ölmezdik. Dediğim gibi bakın sensitivity'm çok saçma. Açı tutamıyorum, aim tutamıyorum. İlk girmeden biraz practice önemli. Yani şöyle bir on on beş dakika aim'inizi ısıtın abi. O aim'inizi tutabilmeyi, yani adamın üstüne götürdüğünüzde götürebilmesi. Ben o sensitivity, benim oynadığım sensimimin şu an iki katı falan o sensitivity ama e, kas hafızam da iki katı olduğu için alışkınım yani, anladınız mı? Çekip onu vurabiliyorum ama recoil kontrol yok. Bir ara gördünüz böyle spiral çizdik işte. Bunların olmayıp o recoil'ü dümdüz tutabilmeniz önemli. S M G'lerde özellikle. Ki ama dediğimiz gibi ve özellikle şeyi gördünüz. Hani Lesion mesela güzel ama yine recoil kontrol edemedim orada. Çünkü şey oluşuyor. Şu an sensitivity çok farklı sensitivity'ler oynadığım için C S oynuyoruz, farklı oyunlar oynuyoruz. Aim kopuyor. Aim'iniz birinci öncelik. Mesela Thatcher'ı iki kere üç kere vurabilirdim bu arada çok rahat. O kadar e, vurulamayacak bir halde değildi. İki kere üç kere vurabileceğiniz şekilde işte aim practice'inizin olması lazım. Ee, yani aim bot, aim gibi vurabilmeniz lazım. Mesela Vigil'le sensitivity'm olmamasına rağmen dönüp dönüp vurabildik. Ee, biraz aim, ikincisi positioning, üçüncüsü operatör. Bunlar çok önemli abi soloda. Gördüğünüz gibi mesela Lesion, Doc, mesela orada damage yedik, can bastık, canımız full, ekstra canımız var az bir şey. Peekleyip vurabiliyoruz falan, iyi oluyor. ACOG var, yanında bir tane yedek silah var. Mesela Lesion'ın damage ile fire rate'i düşük. Mesela şöyle hemen göstereyim size. Özellikle de benim keşfim, şimdi ataktaki bütün o silah, karakterlerin silahların damage'leri yüksek olduğu için sizi hızlı öldürüyorlar. Time to kill'i düşük oluyor. Yani niye? Çünkü adam sana iki mermi attan sen ölüyorsun.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ama senin onu öldürebilmen için kaç mermi atman gerekiyor? Çoğu silah kırk dokuz, kırk sekiz, kırk bantlarında ve civarlarında vuruyor. Senin silahın yirmi sekiz vuruyor. Yani iki mermi atman lazım ki kırk vursun senin silahın. Neredeyse yani, anladınız mı? Böyle e, sıkıntıları var. Fire rate'leri düşük oluyor genellikle bir de. E, o yüzden ya kafaya atabilecek şekilde yavaş aim'inizin olması lazım ya da çok flicky olmadan e, stabil bir aim'inizin olması lazım. Sadece kafaya böyle tak tak sıkıp vurabileceğiniz bir aim olması lazım. Ya da gerçekten defanstaki silah, karakterinizin silahının güçlü olması lazım. Mesela Doc'unki mi daha yüksek? Onu bir kontrol edelim ikisini. Mesela yirmi yedi yirmi sekiz bantlarında ama sekiz yüz R P M. Legion'ınki biraz daha düşük diye biliyorum. dokuz yüzmüş gerçi, daha fazla. Ama işte ACOG olduğu için daha rahat görüp adam vurabiliyorum. on altı dokuz vesaire oynuyorsanız. Ama dört üçte mesela low sense oynayıp kafasına vurmak daha kolay gibi geliyor. Çünkü defansın dezavantajı çok yüksek kafaya vurmadığı süreçte.
Ee, sadece akıl oyunlarıyla, traplerle yavaşlatarak oynamak daha mantıklı. Ya da Vigil'i tercih edip işte gerçekten gelebileceği pozisyona cross koyup tek atmak daha mantıklı gibi geliyor şu anki süreçte. Umarım beğenmişsinizdir. Vigil gameplay'imizin başlığını atarım yüksek ihtimal video. Umarım hoşunuza gider. Başka görmek istediğiniz operatörler var mı? Zero serisi gelir. Bundan sonraki videomuzda inşallah Zero'yu atmaya çalışacağım. Burada bu hesapta da varmış. Ee, hem üç speed hem e, attachment'larla beraber dört speed gibi ekstra hızlı olabiliyor. Recoil tutması çok kolay ve takıma odaklı bir operatör. Yani hem takımı supportlayarak oynayabildiğiniz bir operatör. Gayet güzel. Sense'i deneyebiliriz aynı şekil. Ee, onun dışında bu diğer oynadığımız ana operatörleri göstermeye çalışacağım size. İşte Deimos'u biraz daha ön plana çıkartıp aim'imi vesaire çalışarak Deimos'u size göstermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Te- İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalı takip edip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın bakalım.